Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Lan yeter. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu hep yani bu masadaki var ya, bu masa var ya, bu masa her yere yapacağız. Benim Türkçem tövbe. Bu masadaki her yere koyacağız. Bu masadaki her yere koyacağız. Anladın mı? Anladın mı dostum? Neyse, İtalyanca konuşmayayım. Arkadaşlar, yani ben de bilmiyorum ama canlı yayın açamıyorum. Yani ve bunu üzüldüm. Yani bilmiyorum yani. Niye canlı yayın açamıyorum ki? Neyse arkadaşlar, boş verelim. Ben video atmaya devam ederim. 60 abone gelmek üzereyim arkadaşlar. Şimdi bir şey diyeceğim kısacası. Abone olur musunuz? Ve like atın ne olur. Neyse, boş verin. Açalım. Birinci kartlarımızda 4. Al sana 4 kart. <laughs> Böyle saymakla olmaz. Neyse arkadaşlar. Bu videoyla buna oynamıyorum çünkü bakamam. Yani bir saatim alır en az. En az bir saat. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu benim ikinci maskem. Diğer maskem orada. Hemen geliyorum. Bekleyin. Hop. Tamam. Pardon. Uyumuşum. Neredeydik? Canlı yayından mı bahsediyordum? Yok. Ha, onu. Tamam. Arkadaşlar şimdi onun konusunu geçelim. 60 abone olalım. Hadi ya. Yani videolar yapıyorum. Yorum yok, beğeni yok, görüntüleme yok. Sileyim mi bu videoları? Sileyim mi? Uğraştım oğlum, uğraştım. Baka baka uğraştım. Yapa yapa. Abone yani.
Yani nasıl diyeceğim bilmiyorum da 1000 abone olmak istiyorum. En az 1000. O zaman da canlı yayını açabilirim bence ya. Açarım bence. Neyse. Şu anda 53 aboneyiz. Şu anda beni gördüm. Ama siz abone olabilirsiniz isterseniz ya da istemezseniz abone olmayın. Sıkıntı yok. Bu benim ilk yani uzun video. Hayır, uzun videolarım var ama yüzde uzun videom yani bu. Acaba şöyle düşünüyorum da soru cevap videosu mu yapsam? Yapsam mı hiç bilmiyorum. O yüzden bir tane video atacağım arkadaşlar. Yapacak mıyım diye. Bakalım yapacak. Bilmiyoruz. Bir dakika. Yani arkadaşlar yapalım mı? Sizce yorum atın bence. Yapalım diyenler ya da yapmayalım diyenler. Bence yapalım. Ama çok zor olacak. Neden? Çünkü bilmiyorum. Böylelikle videolar atacağım arkadaşlar. Biraz daha şey yapıp şey atacağım arkadaşlar. Stumble Guys atacağım arkadaşlar. İkinci hesap açacağım yani yedek hesabım. İkinci hesabım olacak arkadaşlar. Bu şu anda ilk hesabım. Yani video attığım 53 abone. İkinci hesabım çıkacak. Çıkaracağım. Orada videolar atacağım arkadaşlar Stumble Guys ile ilgili. O yüzden abone olun ikinci hesabıma. Şimdi değil, şu anda açmadım. Yani bu videoyu izliyorsunuz ya. Şu an açmadım. Evet. Açmadım. Açacağım, hadi hayırlısı. Videoyu bitirelim mi? Hı? Bir şey yapmadık. Buna kartı var. Bir şey yapmadık. Ne yapabilirim yani? Konuştuk sadece ne yapacağımızı. Bu arada benim adım Furkan. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Videolar çok atıyorum. Yani emeğim var. Yani CapCut'tan da bakıyorum öyle. Bazı arkadaşlarım var yani okuldan. Onlar yorum atıyor ama ben sinirleniyorum. Neden? Çünkü benimle dalga geçiyorlar. Kendileri sanki bir şey yapmıyorlar. Bir şey yapıyorlar.
Yani ne diyeyim? Bitirelim mi? Hadi son bir kez bir şey diyeyim. Abone olursanız bir de like atarsanız çok sevinirim. Yani bu çok uzun video mu olacak hiç bilmiyorum. Neyse. Hadi görüşürüz. Bye bye. Seviliyorsunuz.
I just don't wanna leave me.